Herkese yeniden merhabalar. Geçen videomuzda iki maddemiz kalmıştı M E B kazanımlarından. Şimdi bugün o maddeleri anlatacağız ve hızlı bir şekilde kareköklü ifadelerle ilgili soru çözümlerimize başlayacağız. Zaten matematikte en önemli şey soru çözümleri yaparak pratik yapmaktır diye düşünüyorum. Başlayalım bakalım. Şimdi yedinci maddemiz ne diyor bize? Ondalıklı ifadelerin, ifadelerin kareköklerini belirler diyor. Şimdi bakalım aslında ne demek istiyor? Şimdi arkadaşlar mesela karekök içerisinde birkaç tane örnek yazalım. Bunlardan yola çıkarak sorularımızı cevaplayacağız. E, anlatımımızı yapacağız. Şimdi mesela karekök içerisinde iki virgül seksen dokuzum var. Ya da karekök içerisinde bir virgül kırk dördüm olsun. Ya da işte sıfır virgül dokuzum olsun. Ee, ya da başka nasıl bir örnek verebilirim? Mesela işte sıfır virgül yirmi beşim olsun gibi gibi gibi. Şimdi mesela baktığımda ben, e, bunu nasıl yazıyorum? iki virgül seksen dokuz normal şartlar altında iki yüz seksen dokuz bölü yüz şeklinde yazmıyor muyum? Ama yani yine aynı sayım, sadece bir kareköküm var. Demek ki karekökümü şöyle yazmam gerekiyor. Şimdi bir adım daha devam ettiriyorum, tamam mı? Bu iki yüz seksen dokuz on yedinin karesi. Öyle değil mi? on yedi çarpı on yedi iki yüz seksen dokuz ediyor. Bölü. Altındaki yüzüm de onun karesi değil mi? Evet, kareköküm yine devam ediyor. Şimdi şöyle bir şey. Her ikisi de karesi durumundayken ben nasıl yazabiliyorum? on yedi bölü on. Şöyle bir parantez e, yapıyorum ve dışına karesi şeklinde ikimi kondurdum. Bir de kareköküm vardı. E buradaki karekök ve buradaki karem birbirini götürmez mi? Götürür. Demek ki on yedi bölü on olarak da dışarı çıkar. Demek ki neymiş? Karekök içerisinde iki virgül seksen dokuz eşitmiş on yedi bölü on arkadaşlar. İşte bu kadar basit. Şimdi geldim kök içerisinde bir virgül kırk dördüme. bir virgül kırk dört normal şartlar altında nasıl yazılıyordu? yüz kırk dört bölü yüz şeklinde yazılıyordu. Bir de kareköküm var. Şimdi bu yüz kırk dört on ikinin karesiydi. Ee, yüz dediğim şey de onun karesiydi. Buradaki işlemlerimin aynısını yapıyorum aslına bakılırsa. Yine bir kareköküm var. Burada her ikisinin de karesi olduğu için on iki bölü onun karesi şeklinde yazılabilir, yazabilirim. Bir de karekök işaretim var. E buradaki karekök işaretimle buradaki karem birbirini götürür ve on iki bölü on dışarı çıkar. Demek ki bir virgül kırk dört karekök içerisinde neye eşitmiş? on iki bölü ona eşitmiş diyebilirim arkadaşlar. Şimdi geldim sıfır virgül dokuzuma. Bunu nasıl yazıyorum? dokuz bölü on şeklinde ama karekök içerisinde. Bu dokuz dediğim şey üçün karesi, on dediğim şey on. Aynı ya, aynen yazılmak durumunda. E şimdi baktığımda arkadaşlar üç, üçün karesi karekök ve iki tamam burada birbirini götürür ve üçü dışarıya alabilirim. Ama onu dışarıya alabiliyor muyum? Hayır, dışarıya ne yazık ki alamıyorum. Demek ki sıfır virgül dokuz kök içerisinde neye eşitmiş? üç bölü kök ona. Yani burada dokuz, evet üçün karesi olduğu için üç dışarıya çıktı ama on e, herhangi bir şeyin karesi değil. Kök on olarak kalmaya devam etti diyebilirim. Şimdi son örneğime geldim. E, kök içerisinde sıfır virgül yirmi beşim var. E, sıfır virgül yirmi beş nasıl yazabiliyordum? yirmi beş bölü yüz şeklinde karekök içerisinde. Bu yirmi beş dediğim şey beşin karesi, yüz dediğim şey onun karesi, kareköküm vardı. beş bölü onun karesi, bir de kareköküm var. Karekök ve karem birbirini götürdü. beş bölü on olarak dışarıya çıktı. Demek ki karekök içerisinde sıfır virgül yirmi beş eşittir beş bölü onmuş diyebilirim. Yani benim, bana yedinci maddem tamamen bunu söylemek istedi aslında. Şimdi sekizinci maddemizi okuyalım bakalım. sekizinci, sekizinci maddemde bana diyor ki gerçek sayıları tanır, rasyonel ve irrasyonel sayılarla ilişkilendirir diyor. Şimdi yeni kağıdımıza geçtim. Şimdi bir kere gerçek sayılar dediğim şey, gerçek sayılar dediğim şey rasyonel sayılar ve irrasyonel sayıların toplamıdır arkadaşlar. Şimdi öncelikle gerçek sayıların rasyonel ve irrasyonel sayıların toplamı olduğunu söylemiştik. Şimdi rasyonel sayılar dediğim şey ne? Arkadaşlar rasyonel sayılar dediğim şey a bölü b şeklinde yazılabilen ama tabii ki de b sıfırdan farklı olmak zorunda. Neden? Çünkü b sıfır olduğunda paydam sıfır olur ve tanımsız bir hale bürünür. Yani mesela işte üç bölü beştir atıyorum, iki bölü üçtür ya da mesela dokuzdur. Neden? dokuzun altında da gizli bir bir olduğunu biliyorum. A bölü B şeklinde yazılabiliyor. Bunlar arkadaşlar rasyonel sayılarım. Aynı zamanda dokuz tabii ki de tam sayıda e, oluyor. E, şimdi ama irrasyonel sayılar dediğim şey, ama şimdi şöyle bir şey var. Rasyonel sayılarda demek ki üç bölü beş şeklinde yazılabiliyorsa karekökün dışında arkadaşlar. Mesela bunun karekökü aldığımda üçün karesi nedir? dokuz. beşin karesi nedir? yirmi beş. Demek ki karekök dokuz bölü yirmi beş dediğim şey e, nasıl dışarı çıkıyor? üçün karesi, beşin karesi üç bölü beş şeklinde dışarı çıkıyor. Yani rasyonel sayılar dediğim şey kökün dışarısına çıkabilen sayılardır diyebilirim. Ve a bölü b şeklinde yazılabilen. Ancak irrasyonel sayılar dediğim şey kesinlikle kökün dışına çıkamıyor. Ee, ve kökün içinde mesela kalıyor arkadaşlar. Aynı zamanda irrasyonel sayılara pi sayısı işte üç virgül on dört falan filan diye hani gidiyor ya, virgülün sonrasında sayılar e, devam ediyor. Hiçbir şekilde hani ondalık şekle getiremiyorum ne yazık ki.
Ee, mesela irrasyonel sayıları işte kök üç dediğim sayı, kök iki dediğim sayı. Kök üçü ben dışarıya alabiliyor muyum? Alamıyorum arkadaşlar. Kök, dış, kök iki dışarı çıkabiliyor mu? Çıkamıyor. Mesela kök dört desem, kök dört ikinin karesi olduğu için karekök ve kare birbirini götürür ve sayım iki olarak dışarıya çıkar arkadaşlar. Ya bundan dolayı e, kökün dışına çıkamıyorsa arkadaşlar bu sayılar irrasyonel sayılardır diye. Mesela bir de e, bu işte gerçek sayılardır, rasyonel sayılardır. Ben bunları bir harfle sembolize ediyorum arkadaşlar. Bunları da hemen söylemek istiyorum. Mesela e, rasyonel sayılar dediğim küme, bunu farklı bir renkli bir kalemle yazalım. Rasyonel sayılar Q harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. Tamam mıdır? İrrasyonel sayılar I harfiyle gösteriliyor. Devam ediyorum. Mesela doğal sayılar dediğim şey, doğal sayılar dediğim şey N harfiyle gösteriliyor. Daha sonra bir de neyim var? Tam sayılar. Onu da şöyle yazalım. Tam sayılar dediğim şey ise Z harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. E şimdi şöyle ki sorular da karşınıza gelebilir. O yüzden de rasyonel sayılar, irrasyonel sayılar, doğal, tam sayılar gibi e, sayıların gösterimini mutlaka bilin. Sorularda karşınıza mutlaka gelme ihtimali var arkadaşlar. Şimdi bugün de dersimiz bu kadardı. Yeni videomuzda soru çözümleriyle karşınızda olacağım.